L'Afrique est pleine de tristesse de voir nos familles mourir. Ne touchons pas nos malades, ne touchons pas nos mourants.
Afrika'nın tanınmış müzisyenleri Ebola salgınına karşı Africa Stop Ebola isimli bir albüm kaydettiler.
Tout le monde est en danger, les jeunes et les anciens.
Afrika kıtasında milyonları etkileyen ölümcül salgına dikkat çekmek için bir araya gelen sanatçıların arasında Tiken Jah Fakoly, reggae yıldızı Amadou ve Maliden Mariam da bulunuyor.
Il faut agir pour nos familles. Invisible enemy,
Şarkıcı Barbara Kanam, Ebola'nın Afrika ile özdeşleştirilmemesi gerektiğini aktardı.
invisible enemy.
Et surtout, encore une fois, qu'on arrête de stigmatiser l'Afrique.
Bir kez daha söylüyorum ki bu durumu tüm Afrika'ya mal etmemeliyiz.
Parce qu'on se dit toujours, tout ce qui est quelque part négatif vient de l'Afrique.
Her zaman olumsuz şeyler Afrika ile özdeşleştiriliyor. Afrika'da yoksulluk var ama tüm kıta Ebolalı diye bir algı yanlış.
La pauvreté, c'est l'Afrique, mais l'Afrique n'est pas un continent seulement pauvre, n'est pas un continent qui où il n'y a qu'Ebola.
Bir arada büyük işler yapabilen sanatçılar da yaşıyor bu kıtada.
Il y a aussi euh, des choses qui se passent, il y a des, des artistes qui sont capables de se mobiliser.
Africa Stop Ebola parçası Bob Geldof'un abartılı sözleriyle tartışmalar yaratan Do They Know It's Christmas parçasına alternatif olarak piyasaya sürüldü. Şarkı hastalık hakkında dünyayı bilinçlendirmeyi amaçlıyor.
Ebola oye konyokola pe koboma bana na biso.
Ouais, il faut que l'information passe partout.
Bu bilginin her yere ulaşmasını istiyoruz ve sanatla kültürün toplumlara bir mesaj iletmek konusunda en kısa yol olduğuna inanıyoruz.
Mais je crois que l'art et la culture est le chemin le plus court pour communiquer avec euh, euh, ces villageois pour qu'ils comprennent l'importance que de pouvoir éviter ce fléau.
Özellikle kasabalarda şarkımızla hastalığın bulaşma yollarını daha kolay anlatabileceğiz.
Ebola ko kɛra kɔnɔrɔfili ko y'an bolo la.
Africa Stop Ebola Kasım ayı başında piyasaya sürüldü ve ay sonuna kadar iki yüz elli bin kopya satışına imza attı.
Tu te balades en déboulant, semant la maladie.
Andeta amane Afrika dore gonyi anfure ganugo Mamadu Buhari na mama Afrika keli na mi magore guma fegbegbe nambara dangi Ebola muna.
Confiance au docteur.